Meme büyütme ameliyatları çok sık yaptığımız ameliyatlardan biridir. Meme büyütme ameliyatlarında kullandığımız materyaller implant ya da protezlenmekte. Bu protezlerin seçimi çok önemli. Bu protezlerin seçimi diğer bütün plastik cerrahi ameliyatlarında olduğu gibi hastaya göre seçilmekte ve hastaya göre karar verilmektedir. En önemlisi hastanın vücut yapısıdır. Bu seçimde en önemli nokta hastanın vücut yapısıdır. Hastanın vücut yapısına uygun olmalı ki doğal sonuç elde edilebilsin. Amacımız doğal, kendinden olan bir görüntü elde etmek, yapay olmaması en önemli hedef noktamız budur. Bu hedefe ulaşmak için de doktorla hastanın çok iyi koopere olması gerekir. Hastalar çoğu zaman kafasında bir planla doktora müracaat etmekte. Ama burada ileride sonuçları öngörüsü olan doktordur. Bu öngörüyü dinlemesi gerekmekte ve bu öngörüyle birlikte bir yol kat etmeleri gerekiyor. Bu yol esnasında da en önemli karar verilecek şey silikonun şekli, silikonun konulacağı yer, yani kas altı, kas üstü. Bir de bu silikonun giriş yeri, yani meme altı, meme ucu ya da koltuk altından konulması. Bu üç seçim doktorla birlikte koopere olarak karar verilecek en önemli noktadır. Buna paralel olarak eğer hastada aynı zamanda meme dikleştirme de gerekmekte ki gene implant koymak kadar da sık yapmaktayız. Hem implant koymak hem de meme dikleştirme birlikte yaptığımız ameliyatlarda yine günümüzde çok sık yapmaktayız. Eğer dikleştirme de yapılacaksa bu bütün planı tamamen değiştirmekte. O yüzden hastalara en önemli tavsiyem doktoru dinlemeleri, doktorla karar vermeleridir. Çünkü istenmeyen sonuçlar olabilir. Gövdeye göre çok ufak olabilir ya da gövdeye göre çok büyük olup istediğiniz giysileri aldığınızda düğmelerinizin kapanmama gibi bir sorun yaşayabilirsiniz. Bunlar uzmana bırakıldığında, uzmanla birlikte koopere olunduğunda hem biz hastaların ne istediğini daha iyi anlamaktayız, hem de hastalar sonuçlarından çok memnun kalmaktadırlar. İlk zamanlarında ameliyatın ilk günlerinde, ilk haftalarında ortalama 2-3 haftalık bir süreçte ödem çok fazla olduğu için hastalara aşırı büyük gelmekte. Yine bu da sabırla beklenmesi gereken bir süreç. 3 haftadan sonra hastalar istedikleri hareketi yapabilmekte. Sadece bu 3 haftalık süreçte bir masajımız var, ona uymaları gerekiyor. Ve bir özel sütyenimiz var, onu giymeleri gerekmekte. 3-4 haftadan sonra normal hayatlarına devam edebilmekte, istedikleri sporu yapabilmektedirler. Bir de meme dikleştirme ameliyatıyla yaptığımız implant meme augmentasyonu ameliyatımızda da hastanın sarkması, meme ucunun yeri ve memenin şekline göre, yağ dokusunun şekline göre de ameliyatın girişi, yani insizyon yeri değişmekte ve belirlenmektedir. Bu konularda da yine doktora dinlemeleri, doktora başvurduklarında onunla iyi koopere olup istediklerinin ne olduğunu çok iyi belirtmeleri gerekmektedir.